Merhaba arkadaşlar. Benim e, konum deniz patlıcanları ile ilgili. Deniz patlıcanları tüketim sahasında çok az kullanılıyor. Ülkemizde de yetişmesine rağmen deniz patlıcanından hiç faydalanmıyoruz. Oysa ki bu canlı bizim sularımızı temizliyor. E, kozmetik ve ilaç sanayinde ham madde olabiliyor. Ben de nasıl faydalanabiliriz diye düşündüm ve bir proje geliştirdim. Projemin amaçları deniz ve okyanuslarımızı temiz tutmak, e, deniz canlılarının yaşamını kurtarmak, deniz ürünleri yetiştirmek, ilaç ve kozmetik sanayine ham madde sağlamak, temizlik sayesinde ulaşım ve turizmi geliştirmek. E, kullandığım malzemeler e, tel, deniz patlıcanı, şekil için kap, eldiven. Ben havuzda da geliştirebileceğimizi düşündüğüm için havuz, e, havuz doldurmak için su diye düşündüm. E, nasıl yapacağımıza gelirsek, e, telin içine, tabii ki bu havuz sisteminde hani zarar gelmemesi için başka canlılar tarafından küçük gözenekli olacak. Bu küçük gözenekleri deniz patlıcanları için uygun yaşam ortamını sağladığımızda e, suyumuz temizlenmiş olacak. Böylece onların yaşaması için e, uygun bir koşul sağlamış olacağız. Hem onlar yaşayıp da suyumuzu temizlerken e, hem de biz onlardan faydalanmış olacağız. E, benim projem bu şekildeydi. E, nasıl tasarladığım, amaçlarım da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.